Demangeaison. Hayatsız kalmıştım. Birden Dürin Chopin'in yedi numaralı valsiyle balkonda belirdi. Cildi çürüyen İstanbul'un üstünden korkulu göz sonbahar üstüne çöktü. Süsünden öldü şehir, hüznünden oldu. Bir de o gün Şevki Bey biraz çekil kardeşim demesin mi Chopin'e? Ravi meçhul ama inanmak serbest. Ben kimseye yetim olduğumu söylemedim. Üstelik vesayet altında falan değilim. Sadece hayatsız kalmıştım. Büyüyünce geçti.